Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Çok curcunalı bir günden hepinize selamlıyorum. Şimdi Elif'in nikahı var pazartesi günü.
Bir tane onu ver Asaf'a ver.
Çarşamba günü kınası, cumartesi günü de düğünü var. Bayağı böyle koşturmacalı. Kızımı da götürüyorum. Babamlar, annem de geldi, Ezgi de geldi. Güzel olmuş mu? Hmm. Ya. Teyzem de burada.
Ya bu elmayı çantana koysana sonra.
Gelinin annesi.
Ya ben.
Bu da benim annem biliyorsunuz aşkım. Annemler geldi bugün. Çok mutluyum o yüzden. Şimdi nikaha doğru gidiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Elif ne giymiş, ne yapmış merak ediyorum. Elif gerçekten o konularda çok zevkli bence. Siz de görünce bayılacaksınız eminim ki. Şimdi böyle eşarbımı da yaptım. Nikah olacağını ben bilmiyordum. <laughs> Nikah için ekstra bir elbise getiremedim. O yüzden bu mor takımım vardı benim. Şöyle mor takım giydim. Hatta şöyle aynadan göstersem daha iyi.
Temizlemiş.
Şu mor takımımı giydim. Şu altına da şu topuklularımı giydim. E, çanta yine uymadı her zamanki gibi.
Elmayı da Ben koydum.
Özgü Duru'nun kıyafetleri olduğu için küçük çanta taşıyamıyorum.
Elmayı da almış. İki tane koymuş. Ama ben sen Allah'ın kurbanı.
Kızlar konuşmama izin vermiyor.
Ayağını patlattı ya.
Artık orada görüşürüz.
Bu da ikinciyi düşünmüyor.
Evet. Babamın Mercedes'iyle
Rolls Royce.
<laughs> nikaha gidiyoruz. Babam bu arabayla arkadaşlar on üç saat, on dört saat Elazığ'a geldi. Tebrik ediyorum baba. Bir çıt dedi mi araba?
Çıt demez kızım.
<laughs> Babam arabasını çok sever.
Ben okunmuş insanım kızım.
Okumuş insansın.
Evet.
Nasıl yani?
Bana kaza bela Allah beni koruyor.
<laughs> Maşallah, subhanallah de ya. Maşallah.
Maşallah diyorum.
Allah kaza bela vermesin kimseye.
Diyorum. Benim annem beni çapuş etti de galiba.
Ha burada.
Allah korusun herkese. Şimdi nikaha doğru ilerliyoruz. Bir on dakikalık yolumuz var. Evet, gençler burada. Ay. Hadi gel. Enişte.
Ay.
Erzurumlu eniştemiz. Bir Erzurumlu daha eniştemiz oldu.
Tadını çıkar.
<laughs> Bakayım Elif sana. Aa, ayakkabıları ne güzelmiş. Kayınpederi. Ben size tanıştırayım yavaştan. <laughs> Bakın şimdi. Kayınvalidesi. Tanıtıyorum.
Nerede nikah salonu?
Teyzesi. Eşinin teyzesi. Ay benim çocuğum nerede? Özgüdür. <laughs> Özgüdür. Yani güzel olmuş burası böyle. Şu anda nikah sarayı galiba burası. Yani doğal olarak. Değil mi kızım? Annen yine zeka fışkırıyor anandan.
Kızım koş gel.
Hah.
Hadi hadi beraber gidelim gel.
Ay bak Ali Eren. Ya anne bir bırak çocuğu.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Nikah işlemine başlamak. Baskı altında kalmadan kendi hür iradenle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Duydun mu? Duymadım.
Aynen.
Duymadım.
Sonsuza kadar evet.
Bravo.
Sayın Yusuf Çalmaşur, Sayın Elif Nur Karabalık'ı hiçbir baskı altında kalmadan kendi hür iradenle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Sonsuza kadar evet.
Siz değerli şahitlerimiz bu nikaha şahitlik ediyor musunuz?
Ediyoruz.
Ben de yasalarım ve Sayın Belediye Başkanımız Şahin Şerifoğulları'nın bana vermiş olduğu yetkiyi sizleri eş olarak ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Başka bir şey yok mu?
Olmaz ha.
Ha, Aha.
Bo, bo, boş olmaz. Yusuf boş olmaz, sana söylüyorum.
Aha.
Ben cüzdanı ben alıp gidiyorum.
Evet ya.
Ben, ben, ben alıp gidiyorum.
Aha.
Dayım.
Dayımın da hayırlısı.
Aha. Bey bulamazdık tam.
Ya ya.
Ha ha tamam. Ha.
Nikahtan sonra Harput'a çıktık. Şu an Harput'tayız. Balakgazi tarafındayız. Şöyle manzarayı göstereyim size. Harput'a çıkmadan zaten Elazığ'dan dönmek istemiyordum. <laughs> Güzel oldu. Buraları çok seviyorum ben. Şöyle tepede bir yer. Şöyle. Geliyorum.
Nasıl poz versek?
Harput'a bakarak çek.
Arka, böyle yürürken olur mu Özge?
Yürürken sinematik çekeyim mi size?
Evet.
Tamam.
Şu çiçeğimi de alayım. Yusuf sen de şunu al böyle şey bir şeyler falan.
Bir şeyler falan. Bir dakika.
Biz ne yapacağız Özge? Konuşuyormuşuz gibi yapıyoruz değil mi? Böyle yapıyorlar.
Yani bence...
Yok bak. Şimdi şöyle şöyle birbirimize
Bir dakika. Bir dakika. Şimdi siz ikiz bir yapın.
<laughs>
Ben bakayım ki nasıl yapsın.
Evet. Çekeceksen yapalım.
Yok.
Çek, Çek bunu.
Çek ama.
Şöyle yan tut.
Hadi yapın.
Tamam. Şimdi başlangıç bu mu?
Nasıl yürüyeceğim?
Tamam Yusuf'la Yusuf bak nasıl? Tut elini, diğerini tut bakayım. Ben şuraya geçeyim. Sen belki tersine gelir.
Yapacak mısınız bu sefer?
Evet yapacağız valla.
Hadi bakalım.
Bak şöyle.
Günaydın. İkinci günden hepinize merhaba. Dün yoğun geçen nikah gününün ardından bugün güzel bir kahvaltıya uyandık. Kahvaltımızda neler var? Domates salatalıktan, peynirden, yumurtadan, tabii ki olmazsa olmaz biber kızartmamızdan, patatesimizden, milföyümüzden her şey var maşallah. Belgin abladayız. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Afiyet olsun hepimize inşallah. İlerleyen dakikalarda bakalım nereye gideceğiz, neler yapacağız.
Merhabalar.
Tekrardan. Şimdi benim liseden bir e, Büşra diye bir arkadaşım var. İstanbul'a bana da gelmişti. Ben de geçen sene ona gitmiştim. Şimdi buraya gelmişken tekrardan görüşelim istedik. E, o yüzden onlara gideceğim ama eli boş gitmek istemiyorum. Bu Belgin ablamlara yakın bir yerde Özkaraca diye bir mağaza varmış. Oraya gidiyoruz. Umarım e, keyif, yani güzel zevkime göre bir şey bulabilirim. E, burada hediye bulmak birazcık zor oluyor. Çarşıya falan çıkmak gerekiyor çeşit bulabilmek için. E, ama burada varmış dediler. Bakalım bir gidelim oraya artık. E, bulabildiğimi alacağım. Olmadı çocuğuna hani eğer böyle baktım zevkime göre bir şey yoksa çocuğuna hediye almayı da düşünüyorum. Hani hediye de alabilirim. E, eli boş gitmek istemiyorum yani. Şimdi Alperen'cim kuzenimle birlikte <laughs> gidiyoruz. Beni oraya götürüyor. Sonra da Büşra'ya geçeceğiz. Orada da tekrardan görüşürüz. Şöyle bir yere geldik. Üç katlı bir yermiş. Bakalım neler varmış neler. Şunlar ne kadarmış? Özgü Duru'ya hemen alayım bir tane şundan.
Burası hem market hem de böyle bir sürü eşyaların olduğu bir yer. Bu arada müzik var. Umarım telif atmazlar. İrem Derici umarım bana <laughs> telif atmaz. Şimdi iniyoruz. Şöyle aynalara bakın.
Hep İstanbul'da böyle yok fark ettik bugün artık senin hiçbir şeyin. Ne alsak yahu? Şöyle şey alayım diyorum. Kek fanusu gibi bir şey. Hoş değil. Şöyle bir şey mi alsam sunumluk gibi böyle? Çirkin mi? Şimdi mobilyalarını da bilmiyorum ki. Süs alayım. En iyisi mutfak eşyası ya da oyuncak. Ne? Değişim de yapıyorlar mı? Ha, değiştirsin olmadı, ben alayım.
Şunu çok beğendim arkadaşlar. Bunu alacağım. Şöyle bir bebekli doktor seti aldım. Hem çocuk sevinir dedim.
Hem de daha hoşuma gitti. Şöyle. Arkadaşım Büşra'ya geldim. Şöyle güzel bir tabak hazırlamış bizim için. Sağ olsun. Böyle yoğurtlu, tavuklu, makarnalı, bezelyeli bir salata yapmış. Burada da poğaça börek yapmış, tatlı yapmış sağ olsun. Bizim kızçeler de orada eğleniyor mutlu mutlu. Oynasınlar. Biz de rahat rahat çay içelim, yemek yiyelim. Bakalım. Geçen sefer geldiğinde çok küçüklerdi, çok oynamamışlardı. <laughs> Bakalım bu sene oynayacaklar mı? Bak, bekliyoruz. İnşallah güzel güzel oynarlar. Biz de rahat rahat otururuz, sohbetimizi ederiz, çay içeriz. Akşam olunca Büşra'ya geldik. Yarın kına var. Ee, İsra diye bir arkadaşımız var. Elif'in arkadaşı. Çok güzel makyaj yapıyor. Ona gideceğiz sabah erkenden. Kına öğlen olacak. Ee, uzaktan Erzurum'dan gelecek e, kendi eşinin tarafı. O yüzden öğlen yaptık kınayı. Sabah erkenden kalkıp İsra'ya gideceğiz biz, ben, e, Büşra ve Elanur. Tabii ki Özgü Duru da. İsra'da makyajımız falan yapılacak. O anları da sizinle çekmek istiyorum. Bakalım beğenecek misiniz? Nasıl olacak? E, giydiğim elbiseyi daha önce giymiştim. Pembe bir elbise giymiştim. Nerede giymiştim? E, Ferit abinin düğününde falan giymiştim. Ha, Pınar ablamın düğününde de giymiştim. Yine onu giyeceğim. Kınada farklı bir elbise, e, düğünde farklı bir elbise giyeceğim. Seviyorum, beğeniyorum o elbiseleri. Şimdi Büşra'ya geldik. Babam falan da burada. E, Büşra bize dibek, sütlü dibek kahvesi yapıyor. Doğru mu Büşra?
Evet. Sütlü dibek.
Ama değişik koktu birazcık böyle. Şey gibi, çedene gibi.
Çedene de var ama bilmem çedene içerler mi?
İçmezler.
Toz çedene değil yalnız. Bunu ben bu sene kendim e, yaptırdım. Şöyle.
Çedene kahvesini biliyor musunuz bu arada? Şöyle.
Köyden tohumunu aldım, çektirdim.
Hmm, kokusu gel. Hmm, çok faydalıymış. Büşra'nın size ben şeylerini göstereyim. Fincanlarını göstereyim. Çok süslü ya, çok. Bu hayatı aşırı sevenlerden. <laughs> Göstereyim. Kendisi Urfa'da bir ara yaşadı. Bence oradan almış. Doğru mu?
Evet, bu özel el yapımı bir de.
Evet. Bakın şey de burada.
Takım.
Takımı da burada. Gördüğünüz gibi. Şimdi e, kişi sayısı kadar süt koydu. Ve dibeği de ekliyor. Bir de şeker koyacak. Karıştıracak. Bu şekilde. Şöyle çok şık. Bir de bir şeyden bahsedeyim size. Bugün o kadar yoruldum ki anlatamam. Özgü Duru'yla alakalı bir kabızlık sorunu yaşıyor ve onu atlatana kadar canımız çıktı. Artık en sonunda ilaç falan, e, hani lağmalarla falan çözdük ama böyle mahvoldu. Çocuk da mahvoldu, biz de mahvolduk. E, çok zordu. İki gün çorba içmeyince böyle iki gün e, Yediklerine dikkat etmeyince, abur cubur fazla kaçırınca oluyor. O yüzden yani çocuk canından can gitti. O yüzden daha fazla dikkat edeceğim. Mutlaka her gün çorba içireceğim. Yani her çocuk farklı ama Özgüdür ne zaman çorba içmese bunları yaşıyor. İstanbul'da çok olmuyor. Genelde böyle bir yere gidince oluyor. Belki havasından, suyundan ya da yediklerinden bence tamamen. O yüzden zor oldu. Yani siz de eğer giderseniz lütfen dikkat edin çocuklara. Çok zor e, oluyor. Artık o yüzden videoyu kapatıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yarın kınamız var. Kına vlogu tabii ki gümbür gümbür gelecek. Hazırlıklı olun. Neler olacak neler. Çok güzel olacak. Şimdiden e, birazcık dinlenip kınaya kendimi hazırlamam gerekiyor. Biliyorsunuz ki e, aşırı oynarım. <laughs> Oynamayı da çok severim. E, oynatmayı da severim. <laughs> Genel olarak oynamayı seviyorum. Kına kadınlar arasında olacak ama sonradan galiba Yusuf, Yusuf enişte falan gelecek. E, e, hal, halasının oğulları falan gelecek. Çünkü düğünümüz Erzurum'da olacak. O yüzden Elazığ'daki bütün akrabalarımız muhtemelen kınaya gelecektir. Yakın akrabalarımız, yani bizim gibiler, biz Erzurum'a gideceğiz. Bu şekilde olacak. Artık videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.